Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir video hazırladım. Zabıt katibi sözlü mülakatı hakkında biraz konuşacağız. Sizlere yardımcı olmak istedim bu konu hakkında. Şimdi vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Şimdi zabıt katibi olmak istiyorsunuz. Klavye sınavını geçtiniz. Şimdi sırada en kritik aşama var. Sözlü mülakat. Bugün sizlere bu sınavda başarılı olmanız için tek tek ipuçları vereceğim. Anlattıklarımı uyguladığınızda rakiplerinizin önüne geçeceğinden hiç şüphem yok. Şimdi sözlü mülakat sadece bir bilgi ölçen bir sınav değil. Burada hem bilgi düzeyiniz hem de iletişim becerileriniz değerlendirilir. Komisyon üyeleri sizin hukuk terimlerine hakimiyetinizi ölçer, kendinizi ifade etme yeteneğinize bakar ve en önemlisi stres altındaki duruşunuzu şey yaparlar, ölçmek isteyebilirler ve diksiyonunuzu yakından gözlemlerler. Şimdi şöyle, stres altında nasıl davranıyorsunuz? Yani sinirleniyor musunuz, sinirlenmiyor musunuz? Psikolojik anlamda biraz ölçme ve değerlendirmeler yaparlar. Şimdi ilk olarak kendinizi tanıtır mısınız diye, yani her mülakatta, her sözlü mülakatta bu elbette soruluyor. İşte aday hem açılsın diye biraz ilk konuşma bu şekilde geçer. Kendinizi tanıtır mısınız diye bir soru yöneltilir sizlere. Sizler burada sadece kendinizi tanıtın. Yani örneğin işte ben Eser Toprak, 31 yaşındayım. İşte Eskişehir'de oturuyorum. Evliyim. İşte çocuğunuz varsa çocuğunuzu söyleyin. Neler yaptığınızdan bahsedin. Hangi işte çalıştığınızdan bahsedin. Daha yani çok da fazla detaya girmeyin şu şekilde. Yani sadece kendinize odaklı şeyler söylemeye çalışın. İşte babam şu iş yapıyor, annem bu iş yapıyor. Söyleyebilirsiniz. Mesela dersiniz babam işte şoförlük yapıyor, annem ev hanımı. Ama fazla detaya girmediği, yani girmeyin dememdeki kasıt şu. İşte babam kamyon şoförlüğü yapıyor, şurada çalışıyor, şu firmada çalışıyor, şu maaşı alıyor. Böyle şeylere girmenize gerek yok. Siz sadece kendinizden bahsedin. Bu önemli. Şimdi zabıt katibinin görevleri nelerdir diye bir soru gelecek size. Gelmeyebilir ama genelde geliyor. Bu tarz sorulara şu şekilde cevap vereceksiniz. Ben sizin için biraz araştırma yaptım. Zabıt katibinin görevleri 1. Birincisi duruşma günü listesi hazırlamak. Bu birincisi olarak yani ezberleyin bunları. Duruşma günü listesi hazırlamak. Bunları yorumlara da yazarım ayrıca. Oradan da bakabilirsiniz. 2. İşi biten dosyaları arşive kaldırmak. 3. Ara kararların yerine getirilmesini sağlamak. 4. Her türlü tebligat işlemlerini yapmak. 5. Açılan her bir dava için ayrı bir dosya düzenlemek. Bunları söylersiniz arkadaşlar.
Adalet Bakanlığı'nın misyon ve vizyonu nedir? Bunu siz araştırın Google'dan. Biraz böyle bilgi olsun aklınızda. Cevap verebilin yani bu konu hakkında. Bir diğer soru CMK nedir diye gelebilir size. Siz sadece açılımını söyleyeceksiniz. Ceza Mahkemesi Kanunu. Beşinci olarak HMK nedir diye gelir. Hukuk Mahkemeleri Kanunu. Bunun da açılımı. Altıncı olarak son anayasa değişiklikleri ile ilgili temel bilgiler. Yani son anayasada hangi kanunlar değişmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmalısınız ve tekrar üstüne basarak söylüyorum, gereksiz detaylardan kaçının, yani çok fazla gereksiz konuşmayın. Sadece sorulan soruyla alakalı ipuçları, yani sorulan soruyla alakalı cevaplar vermeye çalışın. Şimdi unutmayın arkadaşlar, komisyon sizi heyet, yani komisyon siz ilk kapıdan ilk girdiğiniz zaman sizi değerlendirmeye başlar. Şimdi kıyafet konusu resmi ve sade olmalı. Sadece beyaz bir gömlek, siyah veya lacivert bir pantolon giyebilirsiniz. Aynı şekilde kadınlar da resmi bir şekilde işte gömlek, üzerine bir ceket, bu şekilde bir gayet şık bir kıyafet, resmi bir kıyafet giymelisiniz. Sonuçta bir fabrikaya iş görüşmesine gitmiyorsunuz. Yani bir kamu kurum kuruluşunda devlet memuru olacaksınız. Bunlar önemli. Erkekler için sakal tıraşınızı kesinlikle olun. Kirli sakalla kesinlikle gitmeyin arkadaşlar. Bu ilk etapta göze batabilir. Yani selamlama yaparsınız kapıdan. Bu da önemli. Kapıdan girerken hafifçe gülümseyin. Merhaba deyin. İşte hoş geldiniz de derler size. Hoş bulduk deyin. Oturun. Yani oturun derken ilk önce şu önemli. Askeri mülakatlarda da bu oluyor. Onlar size söylemeden direkt sandalyeye oturmayın. Davet ettiklerinde siz oturun. Oturduğunuzda arkadaşlar böyle benim gibi yayılmayın. Böyle düz durun. Gayet böyle dik bir şekilde oturun. Elleriniz dizlerinizin üzerinde olsun arkadaşlar. Ve komisyonla sürekli göz teması kurun. Size bir soru sorduklarında böyle düşünülmüş gibi yapıp böyle tavana falan bakmayın veya sağa solu incelemeyin. Direktmen soruyu soran kişinin gözlerinin içine bakın ve ara sıra diğer komisyonda şey yapmayı, yani diğer komisyondaki üyeleri de göz teması kurmayı unutmayın. Ses tonunuz ne çok yüksek bağırarak konuşun ne de çok kısık sesli böyle kendi kendiniz duyacakmış şekilde konuşmayın. Böyle normal sade bir ses tonuyla cevaplarınıza karşılık verin.
Şimdi sözlü sınav genel kültür, güncel gelişmeler ve hukuk bilgisi ile arasında oynar. Yani üçü arasında gider gelir. Şimdi hazırlık yapmanız için anayasanın ilk 4 maddesini ezberlemeniz gerekiyor. Ben size burada birkaç ipucu vereceğim. Bunları kesinlikle dikkate alın ve videoyu sonuna kadar dinleyin arkadaşlar. Şimdi güncel bakan isimlerini ezberleyin. İşte Tarım ve Orman Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, bu bakanlıkta görev yapan bakanların isimlerini ezberleyin. İşte Dışişleri Bakanı, bunu sorabilirler. Cumhurbaşkanı'nın yardımcılarını bilin. Bunların da isimlerini bir iki tane ezberlerseniz sizin için iyi olur. Adalet Bakanlığı'nın resmi web sayfasında misyon ve vizyon teşkilat yapısını inceleyin. CMK, HMK, TCK bunları açılımlarını az önceki şeyde söylemiştim size. Bunların da temel açıklamalarını çalışın, ezberleyin. Şimdi stres yönetimi ve sınav anı taktikleriyle alakalı biraz konuşacağız. Soru sorduklarında direkt cevap vermeyin. 2-3 saniye düşünün. Ondan sonra yani belki bir tuzak soru gelebilir. Bununla alakalı hemen atlamayın sorulara. Biraz düşünün. Yani çok da fazla uzun düşünmeyin. Direkt cevap verin. Yanlış cevap verdiğinizi düşünürseniz eğer kibarca şey deyin. Hani efendim düzeltmek istiyorum. Böyle demek istememiştim. Aslında şu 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 diye açıklamanızı devam edin. Soruyu anlamadıysanız soruyu tekrar edebilir misiniz deyin. Hani ne anlamadım. Hani bu tarz böyle sokak ağzı ya da arkadaşınızla konuşur gibi kelimeler kullanmamanız gerekiyor. Çünkü orası böyle bir resmi, orada efendi olmanız gerekiyor. Düzgün, böyle dürüst bir şekilde, samimi, samimi bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Çünkü karşınızdaki insanı siz tanımıyorsunuz, o da sizi tanımıyor. O yüzden böyle saygılı ve kibar olmaya özen gösterin arkadaşlar. Yani cevap verirken bir de ellerinizi mesela yüzünüze götürmeyin. Yani normalde de hani böyle el kol hareketleri yapmayın. Böyle sabit durun, düz durun. İşte o an önünüzde ne varsa onunla ilgilenmeyin. O şekilde. Şimdi sınav, sözlü mülakat buraya kadar. Benim verebileceğim ipuçları buraya kadar. Sınavdan sonra kapıdan çıkarken komisyona selam verip teşekkür etmeyi unutmayın. Ve sınav bittikten sonra da moralinizi bozmadan diğer aşamayı bekleyin arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, sözlü sınav sadece bir bilgi değil, bir karakter sınavı. Bu katiplik sözlü mülakatı olur, başka bir mülakat olur. Bunlar diğer mülakatlarda da bu söylediklerimi kayda alabilirsiniz. Kendinize güvenin, iyi hazırlanın. Sonuçta bu 2 yılda bir oluyor.
Hazırlığınızı iyi yapın. Komisyonla göz teması kurun, samimi olun. Sizler bu aşamayı geçtiğinizde zabıt katibi olma hayaliniz artık çok yakın olacak. Herkese başarılar diliyorum. Videoyu da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.